YouTube'a gir. YouTube.
Mümkün mü açayım?
Bak. YouTube'u açacaksın bak.
Hmm.
Heh. Seninkinden de aç.
Önce ben.
Evet, Turkcell ile.
Dur, internet açık değil benim.
Öyle mi?
Evet.
Aç. Evet. Vodafone'la Turkcell'in farkı bu. Kapat, bir daha aç YouTube'u seninkini. Bizimki daha açılacak. Heh, geldi. Aynı baz istasyonunda aynı şey. Video aç bir tane. Aç şunu mesela. Heh. Biz de açalım. İşte aradaki fark. Bakalım hangisi önce açacak. Evet.
Daniel bebek uykudan uyanıyor. Bir gün bölge şampiyonu olacak. Bu genç maraton koşacak. Sen tabii. Ben de.
Vodafone'da halen memnunuz.
En iyi koşu yapacak. Evet.